Benim canım ciğerim. Üst üste her şey. Kışın çamurlu, yazın nemli. Bir derdin yanına bağdaş kurmuş sanırsın. Yok değildir güzelim, üst üste hepsi. Karanlık çökünce dağlara, hani nerede çiçeklerin rengi? Üst üste güzelim, üst üste. Birbiri ardına sözler, dünya yalan üstüne, duman dağ üstüne. Bir çobana emanet kuzunun ciğeri. Öyle ya kurtlara ne olmuş, acıkınca ciğer mangal üstüne. Sanma üşürsün terlersin, bir gün biter de çilen, İnsan hayal üzere, toprak insan üstüne. Varlık ülkesinde yokluk diye bağıranlar var ve sessiz bekleyenler mezarlıklar içinde. Katil mi dersin, teşekkür mü edersin Firavun'a sebep olan sineğe? Benim canım ciğerim, koymadılar ki taş taş üstüne. Hayli yol vardı kilise çanlarından ve minaredeki ezanlardan. Sekiz milyar insan sesi karıştı semaya. Ses ses üstüne, dua dua üstüne. Üşür ellerin ayakların, ateş gelir dam üstüne. Sonra benim canım ciğerim, sorsan herkesin eli göğsünde. Bilir kişi gibi tevazu ederler. Selamlar semadan, bir nasip almadı insanoğlu, müstesna bir lisandan. Üst üste gelir her şey. Kula kul bilmez nasibi, her şey olmuş pul üstüne. Ne gelirse Mevla'dan başım gözüm üstüne.